İsrail istihbaratı Aksa Tufanı harekatını nasıl ıskaladı? Nvidia İsrail'deki yapay zeka zirvesini iptal etti. Avrupa Komisyonu Google ve YouTube'a uyarı verdi. Telegram, Hamas'ın sohbet kanalını kapatmamak konusunda direniyor. Filistin'e yasaklı fosfor bombası atılmaya devam ediliyor. İsrail demir kubbe yerine demir ışın kullanmaya hazırlanıyor. Türkiye'den yeni dönemde yerli üretim ve teknolojiye tarihi yatırım geliyor. Bu hafta bilim ve teknoloji dünyasında ilginç gelişmeler yaşandı. Gelin birlikte bu gelişmelere yakından bakalım. İsrail istihbaratı Aksa Tufanı harekatını nasıl ıskaladı? İsrail istihbaratının Hamas'ın son saldırılarına karşı hazırlıksız yakalanmasının sebebinin Huawei markası olduğu konuşuluyor. Haber sitesi El Bawaba'nın raporuna ve eski El-Kaide üyesi MI6 ajanı Eymen Dean'in açıklamalarına göre Hamas militanları batılı istihbarat servislerinin dinlenmesini aşmak için Huawei ürünleri kullanıyor. Bu durum İsrail güvenlik güçlerinin Hamas harekatından nasıl haberdar olmadığı sorusuna cevap olabilir. Hamas liderlerinin ve askerlerinin son 30 aydır Huawei ürünlerini kullandığını belirten Dean, İsrail, Hamas tarafından gerçekleştirilen Aksa Tufanı saldırısını nasıl tespit edemedi sorusunun kısmi cevabı Huawei, dedi. Nvidia, İsrail'deki yapay zeka zirvesini iptal etti. Teknoloji devi Nvidia, İsrail'in Filistin'e karşı başlattığı eylemler sebebiyle Tel Aviv'de planladığı yapay zeka zirvesini iptal etti. Şirketin CEO'su Jensen Huang bu etkinlikte konuşma yapacaktı. İsrail, yapay zeka konusunda güçlü bir yapıya sahip. Bu, iki taraf için stratejik bir etkinlik olabilirdi. Ancak mevcut siyasi ve askeri kriz etkinliğin iptal edilmesini kaçınılmaz kıldı. Bu gelişme bazı uzmanlar tarafından İsrail'in güvenlik endişeleri sebebiyle teknolojik yatırımlarında düşüş yaşayabileceği olarak yorumlandı. Avrupa Komisyonu Google ve YouTube'a uyarı verdi. Avrupa Komisyonu yanlış bilgilerin yayılmasını önlemek için Google ve YouTube'a bir uyarı gönderdi. Bu mektupta şirketlerin platformlarında yanıltıcı içerikleri kontrol etmesi gerektiği belirtildi. Komisyon, şirketlerden bu konuda daha sıkı denetim yapmalarını istiyor. Telegram, Hamas'ın sohbet kanalını kapatmamak konusunda direniyor. Popüler mesajlaşma uygulaması Telegram'ın kurucusu Pavel Durov, Hamas güçlerine ait Telegram kanalını neden kapatmadıklarına dair bir açıklama yaptı. Durov, kanalın araştırmacılar ve gazeteciler için önemli bir bilgi kaynağı olduğunu ve aynı zamanda insan hayatı kurtarmak için de kullanılabileceğini belirtti. Örneğin Hamas'ın İsrail'in Aşkelon bölgesinde roket saldırıları yapmadan önce sivilleri Telegram üzerinden uyardığını hatırlattı. Durov, kanalları kapatmak hayat kurtarmaya mı yardımcı olacak yoksa daha fazla hayatı mı riske atacak diye sordu.
Filistin'e yasaklı fosfor bombası atılmaya devam ediliyor. Son günlerde İsrail'in Filistinlilere saldırıları daha da şiddetlenirken İsrail tekrardan yasaklı fosfor bombası kullanmaya başladı. Fosfor bombaları savaş alanlarında kullanılan kimyasal silahların bir türüdür ve genellikle beyaz fosfor içerir. Beyaz fosfor hava ile temas ettiğinde otomatik olarak yanar ve bu yanma sırasında 800 ila 2500 derece Celsius arasında yüksek sıcaklıklar oluşturur. Bu yüksek sıcaklık etrafa yayılan alevler ve dumanlarla düşman askeri hedeflerini etkisiz hale getirebilir veya tahrip edebilir. Ancak fosfor bombalarının etkisi sadece askeri hedeflerle sınırlı kalmaz. Yaydığı alevler ve duman sivil bölgelerde de yangınlara ve hasarlara yol açabilir. Ayrıca fosforun deri ile teması ciddi yanıklara ve dokuda hasara neden olabilir. Fosforun insan vücuduna özellikle solunum yoluyla girmesi durumunda zehirlenmelere ve uzun vadede sağlık problemlerine yol açabilir. Uluslararası hukuka göre fosfor bombalarının sivil nüfus veya çevre üzerinde aşırı zararlı etkileri olduğu için Cenevre Sözleşmeleri ve diğer uluslararası anlaşmalar çerçevesinde kullanımları büyük ölçüde sınırlıdır veya yasaklanmıştır. Ancak bu tür silahların yasaklanmasına rağmen İsrail fosfor bombalarını çeşitli çatışma bölgelerinde kullanmaya devam ediyor. İsrail demir kubbe yerine demir ışın kullanmaya hazırlanıyor. Filistin'de İsrail'in zulmü devam ederken İsrail hükümeti çeşitli hava tehditlerine yanıt verebilmek için demir kubbe hava savunmasının yanında bir de demir ışın adlı lazer savunma sistemini hizmetine almaya hazırlanıyor. Sistem özellikle kısa menzilli roket ve insansız hava araçlarına karşı etkili. Yeni teknoloji her bir atışın maliyetini düşüren ve sınırsız atış kapasitesi sunan önemli avantajlar sağlıyor. Aynı zamanda demir ışın, demir kubbenin etkili olmadığı yakın menzilli tehditlere karşı koruma sağlayacak. İsrail, Hamas'ın son saldırısında etkisi tartışılmaya başlanan demir kubbenin açığını demir lazer ile kapatmaya çalışacak. Türkiye'den yeni dönemde yerli üretim ve teknolojiye tarihi yatırım geliyor. Türkiye'nin stratejik vizyonu, meclise sunulan 12. Kalkınma Planı ile yeniden bir boyut kazanıyor. Özellikle savunma ve güvenlik alanında yerli üretim kapasitesini arttırmayı hedefleyen plan, Türkiye'yi global savunma arenasında önemli bir oyuncu haline getirmeyi amaçlıyor. 2024 yılı için 40,5 milyar dolarlık tarihi bir bütçe ayrılması, bu alandaki yatırımların ne denli ciddi olduğunun bir göstergesi. Bir önceki bütçeye göre %230'luk rekor bütçe artışı, Türkiye'nin teknolojik bağımsızlığını sağlama konusundaki kararlılığını ortaya koyuyor. Yapay zeka, kuantum teknolojileri ve otonom sistemler gibi geleceğin teknolojilerine yapılacak yatırımlar, Türkiye'nin sadece savunma değil, aynı zamanda teknolojik inovasyon lideri olma yolunda attığı dev adımlar olarak görülüyor. Bu gelişmeler ile birlikte Türkiye, yerli üretim yeteneklerini geliştirerek ekonomik ve askeri alanda dışa bağımlılığı azaltmayı ve ulusal güvenliği güçlendirmeyi hedefliyor. Bu hafta bilim ve teknoloji alanında yaşanan gelişmeler bu şekildeydi. Haftaya yeni gelişmeler ile görüşmek üzere.